Biz Ankara'da ikametgah ediyoruz. Bu bir ay oluyor. Karavanlar işte seyahate çıktık. Covid'den korunmak için genellikle kimsenin olmadığı, daha insanların az yaşadığı, yoğun olmayan yerlerde konaklıyoruz. Buralarda tabii ki tuvalet, su ihtiyaçlarımızı gidermek için bazı sıkıntılar çekiyoruz. Çünkü yeteri kadar karavanların kalabileceği alanlar oluşturulmadığından ve ihtiyaçlarımızı, yiyecek ihtiyaçlarımızı gidip marketlerden kısa süre içinde temin edip tekrar konakladığımız yerlere dönerek işte orada 2 gün, 3 gün artık yerine göre bir hafta, 10 gün kalabiliyoruz. Yani bu şekilde Türkiye'yi doğa güzelliklerini görmek için geziyoruz, dolaşıyoruz ve mutlu oluyoruz. İnsanların korunması için karavan kültürünün ve yaşantısının geliştirilmesi, desteklenmesini istiyoruz. Fakat maalesef Türkiye'de bu biraz yetersiz olduğunu görüyoruz. Şu anda bizim Covid'den kaçmamız, yani yaşlı olmamız dolayısıyla daha uygun olduğunu hissediyoruz. Çünkü Ankara ya da büyük şehirlerde yoğun olduğunu bildiğimiz için Covid'in, bundan dolayı karavanla yaşamam bizim için daha iyi olduğunu düşünüyoruz ve buna göre hareket ediyoruz.
Ben emekli öğretmenim. İşte 1,5 yıldır karavanla ilgileniyorum. Son zamanlarda bu Kovid-19 virüsü dolayısıyla da daha çok ihtiyaç olduğunu hissettim emekli olduğumuz için. Toplumdan biraz daha izole çalışmaya, yaşamaya çalışıyoruz. O bakımdan karavancılık bu bakımdan iyi bir aktivite oluyor. Hem izole oluyoruz, hem memleketimizin güzelliklerini görüyoruz, tanıyoruz, yeni insanlar, yeni arkadaşlıklar ediniyoruz. İşte burada beraber takıldığımız abimizle yine bir karavan etkinliğinde tanıştık, dost olduk, arkadaş olduk, sırdaş olduk.
Ancak tabii bazı sorunlarımızı da ben gördüm, teşhis ettim. Mesela bunlardan bir tanesi karavan park alanları. Karavan park alanları olmasına rağmen bir de bunların altyapısının da yetersiz olduğunu gördüm.
Şimdi bu Covid'den dolayı biz karavancılığa başladık. Zaten ilgimiz vardı. 4-5 aydır işte karavanla yolculuk yapıyoruz. Sakin yerlere, deniz kenarlarına gelip herkesten izole ediyoruz kendimizi. Ve gerçekten karavancılığı çok sevmeye başladım ben. Bu kadar olacağını tahmin bile etmiyordum. Çok hoşuma gitti. Ben herkese tavsiye ediyorum. Niye diyeceksiniz? Toplumdan uzak, alışveriş çılgınlığı yok. Mütevazi bir yaşam var burada. Kanaat etmeyi öğreniyorsunuz. Gerçekten elinizdeki imkanlarla yetinmeyi öğreniyorsunuz. İnsanlarla dost ediniyorsunuz. Tabii ki mesafeyi koruyarak. Dostluklar kuruyoruz. Ben çok memnunum bu karavancılıktan. Çocuklarınızı alın, tabiata atın. Şeylere değil, marketlere değil. Ben buna çok karşıyım. Gerçekten de öyle. Niye marketlere gidiyor bu insanlar? Hastalığı çoğaltıyoruz. Kul hakkına giriyoruz. Biz aslında daha çok Müslümanlar olarak buna riayet etmemiz gerekirken ben bakıyorum yabancılar buna riayet ediyor. Biz Müslümanlar buna uymuyoruz. Bizim yetkililerimiz diyor ki efendim lütfen işiniz olmadığı müddetçe marketlere, kalabalık yerlere gitmeyin diyorlar. İşte onun için sakin yerlere gidip karavanınız varsa karavanınızı alıp efendim ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, işte ben eşimle çıktım mesela. Çocuklarımız evli, oğlum evde yalnız şimdi okula gidip geliyordu, öğretmen kendisi. Biz çıktık şimdi yalnız izole ediyoruz. Kul hakkına girmemeye çalışıyoruz. İnsanları hastalık bulaştırmamaya çalışıyoruz. Belki taşıyıcıyım, biliyor muyum bilmiyorum. Belki markete girdiğim zaman o insanlardan birisinden bana geçecek. Ne gerek var buna? Arkadaşlar derim ki ben bütün Türk milletine herkes sakin yerlere gitsin, alışveriş çılgınlığından uzaklaşsınlar. Kanaatı öğrenelim.